Merhaba arkadaşlar. Bugün Oyun Çukuru YSM'de bir tane zombi oyunu oynuyoruz. Zombi oyununda işte böyle şeyler var. Bu kim bilmiyorum. Lila'mış. Görevi insanları kurtarmak, yardım etmek, işte öyle bir şey. Aman da bir tane çocuk. Onu takmayın. Ve şu an oynattığım karakter Michael. Kendim adını koydum. Tamam abicim, aldık ya. Öf. Tamam, 100 mermi daha aldık. Şöyle bir kişiye yardım edek. Bruce. Selam koçum. Selam diyor. God you are here. <laughs> İngilizcem yok. Burada ne desek? Tamam. No problem diyek. Şöyle bir şey geldi. Elimize bir şey geçti. Arkadaşlar, Shooting Range, yani şuraya giderseniz Shooting Range'e, orada silah denemeleri yapıyorsunuz. Destroyed Factory sanırım bir tane üretim yeri. Old House da ev. Bir ev sanırım. Başka hiçbir şey bilmiyorum. Şöyle geri basak. Frank lan koçum, sana daha ne işimiz olacak ya Allah aşkına. Ya dayı ne oldu? Sen hala işin varmış benim. Bakayım. Ya bu ne ya? Uah. Arkadaşlar, benim videoyu dondurayım. Keşke bu görevi tamamlamasaydım. Bu ne ya? Kapat kapıyı ya. Kapat. Iy, kapat. Anahtar düşmüş bir de. Utanmaz. Al. Al anahtarını al. Lütfen ya. Al ya, bıktım. Bu ne abi? Beş karma. Başka bir şey istemesen benden ya. Bu ne abi? He, bu böyle. Sen ne diyorsun lan? Selam diyor. Hello, how are you? Sen kimsin diyor. Okay, hi, are... Ay. Tamam çıtladım. Üstteki soruyu cevaplamamız için senin benim 20 level 21 level olmam gerekiyormuş. Yani 21 yaşımda falan olmam gerekiyor senin. Ya Frank koç mı? Ya oğlum. Al, no problem diyek. Tamam mı? Boris. Lan bak, sana zaten bir görevimi yaptım. What else de no problem diyek.
Başka ne yapacağız oğlum ya? Başka hiçbir şey. Dayı sen hastalık mı kaptın? Koronavirüs mü oldun? Bura benim evim. Benim evim niye burada? Benim evimin içinde niye civciv var? Civciv. Diye buraya. Tutamıyorum ki civcivi. Bizim evde başka bir şey olmaz mı oğlum ya? Bu ne? Heh, domates var. Domatesleri bana kaç liraya bırakırsın? <laughs> Tamam. Ben buradan nasıl çıkacağım ya? Başka ne yapacağım ki? Elder. Koçum. Lan daha level 3 olmamışız. Orada cidden de 21 olmamız gerekiyor level. Ben şu an sanırım level 1'im. Level 3 olmamız için ne gerekiyor? Bir de arkadaşlar speak to Boris, yani adı Boris falan diyor. Yani onlar bir şey değil. Tamam ben şuradan gidemiyor muyum ya? O ne lan? Havada uçan bir şey var. Tamam. Biz başka ne yapacağız ki? Şöyle tıklayak. Bu ne? Aha. Benzin harcayacak biraz ya. Tamam. Buraya şimdi gittik ya. Tamam. Gittik diyek. Bakalım. Zombi mi var lan? Utanmazlar. Arkamdan gelmeyin lan bari. Geleni geçeni öldürürüz. İçeride adam var mı lan? Ateş edemiyoruz ki. Lan sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun oğlum? Lan? Bu ne lan? Her şey havalanıyor. Kapıyı açın lan. Öldürürüm vallahi. Sen kimsin? Zombiymiş. Zombiye sen kimsin demek biraz değişik oldu. Niye her şey havalanıyor?
Ha. Bir şey aldık. Görev tamam. Ben buradaki zombilerin hepsini halletmesem olmayacak. Lan burada başka zombi yok mu ya? Hı? Defol lan. Tamam, öldü. Şöyle motora binebilsek hele keşke. Bakalım, motora binemiyoruz. O zaman biz haritayı nereden açacağız lan? Tamam. Şöyle 5 litre benzin harcayak. Benzin bedava değil de. Zombi hayatında benzin nasıl bulacağız lan? Değişik. Tamam. Lan burada da mı zombi? Lan oğlum. Biraz adam olsaydınız. Biraz zombi gibi zombi olsaydınız. İnsanların silah çatışma yerlerine gelmezdiniz. Bu nasıl söz oldu? Ay tövbe estağfurullah, sen kimsin? Tövbe tövbe. Tövbe yarabbim. Bu ne lan? Ben de diyorum burada ne hareket ediyor? Tövbe tövbe. Abi o nasıl şey diyor? Kafanızı paramparça ettim. Hala ölmez misiniz ya? Lan siz nereden çıktınız? Böyle arkadaşlar bir de zombilerin üstünden loot çıkıyor. Bak bak. Şurada pusuda. Al lan. Öl bakayım. Sen kimsin ya? Öldürdük. Şöyle buraları da tamir edek. Bunlar dışarıdan gelmiş. Burayı kırmış bir şey. Dışarıdan da gelmiş demek ki. Anladım. Şöyle. Şöyle. Benzin nereden bulabilirim? Tamam. Zombilerden temizlendi bura. Abi kapıyı açarsanız sevineceğim. Burada hiç kimse de yok aslında. Kapıyı açmasalar da olur. Tamam, biz şimdi haritayı şöyle açak. Canter diye gidek. Abi karakter kendi kendine gidemiyor ki zaten. Yani mutlaka benzin vermen gerekiyor senin. Tamam.
Arkadaşlar ne oldu? Ne oldu kankam? Bakayım. Bakalım şunu açtık, haritayı aç. Sözümün ortasında da reklam vermezsin. Yani sözümün ortasında reklam vermek ne ya? Utanman yok mu senin oyun? Şöyle gidek. Yahu senden ben nefret ediyorum. Continue. Tamam, bir çanta aldık. Sen kimsin lan? Ne diyor bu? Bir şey diyor ama ne bilmiyorum. Abi bunun level 25 olması ne o? Level 25'te biz nasıl yapacağız biz? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dayı. Zombi var mı? Zombi zombi zombi. Ya bari motoru içeri koysaydınız abi, bu ne? Motora hiç mi acımadınız? Bakalım ha, şuraya gitmemiz gerekiyor. Benzin. Benzin bitiyor abi, benzin. Bir de şurada demiş ki zombi artı benzin bidonu eşittir zombi patlaması. Okey. Anladık abi. Çok kolay bir matematik. Ardından kafanıza sıkarım. Lan. Başka hiç kimse yok deme lan. Bakın. Oy tövbe estağfurullah. Sen kimsin? Gelme bana doğru, gelme gelme. Bakalım burada bir hackleme işi yapmamız gerek. Ne? Tamam. Bu nasıl bir hackleme işi oldu lan? Lan tövbe estağfurullah. Keşke hacklemeseydim. Bu ne? İçerideki herkes çıktı. Bak. Orada olduğunu bilmeme rağmen niye dışarı çıkmıyorsun ha? Ayıp değil mi? Gelip illa beni öldürmek zorunda mısınız? Çık şu dürbünden. Bu ne? Alak. Çantamızda bir adet bomba çıktı. Bomba iyidir. Güzeldir. Yani bombayı severim abi. Bu kaldım ben böyle. Kaldım. Bak. Çok ama benzin gerekiyor ya. Çok ya. Çok. Abi çok benzin gerekiyor. Bir reklam girmiyor değil mi?
Tamam. Ya sen uğraşmayacağım. Ne yapıyorsun? Çantamı level 3 olduk. Dur, level 3'te şu adam bir şey veriyordu. Kankam sen ne veriyordun bana? Bir şeydi. Tamam gidek ya. Gideriz, sıkıntı yok abi. Oyun bir de çok güzelmiş arkadaşlar. Tamam.
Yeah.
Evet. Otur diyor.
We have quite a serious problem. We ran out of supplies last week.
Ya kanka.
You don't want to know what the winter's come. So, well, when I was what a jerk. Hard to
Nerede uyandık biz? Frank oğlum yine bir şeyler demiyor değil mi? Bak sana her geldiğimde şu adam geliyor. Sadece o. Başka da hiç kimse. Evet. Get do story. Ha, bir şu şey gideceğiz. Tamam. Destroy, he şura. Tamam, ben buraya gitmeyi zaten merakla bekliyordum. Yani merak ediyordum ora nere. Ama bir üretim yeri olması gerekiyor abi. Evet, şu an girmesi bekliyoruz. Tamam. Bu ne? Haydi. Lan niye patlattın oğlum ya gereksiz yere. Alak bombaları. Lan arkamda canavar var. Sen hala benden bombayı almanı istiyorsun. Ulan bura üretim yeri değilmiş lan. Bura şehirmiş. Lan vay caniler var. Ne lan? Ben de gideyim. Ben de yiyeceğim ya. Bekle, çekil lan. Abi ben burada ne yapacağım? He, bomba. Bu muydu? Ama kemiğe bir şey olmadı. Ve siz kemik kemeriyordunuz. Bu nasıl iş? Oy, siz nereden çıktınız? Alın lan. Sizi öldüreceğim lan.
Lan. Bura abi şehir, bu şehirde niye ben çatışma yapıyorum? Şurada mermi düşmüştü. Tamam. O mermi gelmiş. Aa, burada sağlık binası var. Adam var mı lan? Yok. Burası sağlık yeri değil. Bu zombiyi çıkartan adamın yeri. Vay hain vay. Öyle lan. Utanmanız yok değil mi lan? Utanmadınız değil mi? He. O kadar masum insan var. Bunları yapıyorsunuz. Lan. Siz de nereden geldiniz? Alın. Alın lan. Tamam. Görev tamamlandı. Sonunda. Lanet olsun. Zombi virüsün çıktığı yer demek ki bura. Bura abi, öğrendik artık. Yardım. Değişik. Buranın içinde bir şey var mı? Yok. Tamam. Biz haritamızı açak. Nereye gideceğiz? Lan ben haritayla bir yere gidecektim. Yok, şuraya gidelim. Bakalım orada ne olacak? Ne bitecek? Yani oyun güzel. Abi. Bu ne lan? Sen kimsin lan? Buna... Ay! Bana mı saldırıyorsun lan? Utanmaz. Ölmüyor da. Bu ne lan? Ölümsüz çıktı. Lan sen nereden çıktın? Ölümsüz lan bunlar. Sülalece. Sen de nereden çıktın lan? Demek ki utanmanız yok ha. Alın lan, benim de utanmam olmaz. Tava tava tava. Tavayla vurdu. Vay. Vay. Bu nasıl iş ya? Daha demin pusuya düşürüldük abi. Böyle bir şey olmaz ya.
Böyle bir şey olamaz abi. Bu nasıl iş? Daha demin pusuya düşürüldük. Zombi. Lan niye? Yine mi bura? Burada ne varmış abi böyle bitmiyor. Gelin lan. Kurşun 3 lira. Bomba. Hoppa. Lan. Lan sen nereden çıktın? Vay. Şaka. Ölümsüz müsünüz abi, bu ne? Bir bitmediniz gittiniz. Ölümsüz bence bunlar. Çünkü yarım saattir. Binanın içinde birisi var. Çık lan dışarı. Oh iyi. Ay. Orada da çıkmazsın be kardeş karşıma. Adam. Bakayım. Hiç bir şey yok. İyi. Ta. Videonun da birazdan sonuna geleceğiz arkadaşlar. Şu şey yapayım. Bakın. Orada bunlar ateş değil mi abi? Bunlar ateşse bunun yanında ne işi var? Zombi git sen. Gel lan seni tavayla öldüreceğim. Tamamdır, görev tamam. Arkadaşlar şöyle eve gidek. Ve videonun sonuna gidek gerek arkadaşlar. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bye. Ve böyle zombi oyunlarının da devamının gelmesini istiyorsanız.